Dünya Emekçi Kadınlarını Anma Programı'na hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, şiir dinletileri, ikramlarımız. Ulu Önderimiz İmran Hoca, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çok, çok kıymetli ablalarımız, hanımefendiler diyeyim ben artık. Ben bugün fazla konuşamayacağım. Ses tellerimdeki sıkıntıdan dolayı birkaç kelime edip sözü Dilber Başkanıma bırakmak istiyorum. Ben New York'ta hayatını kaybeden 129 kadın arkadaşlarımız, kadınlarımız için onları rahmetle anıyorum. Evet, onları anıyorum. Tüm Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sözü Dilber Hocama bırakmak istiyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun.
Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Kadınlar Günü tarihçesi Amerika Birleşik Devletleri'nin New York eyaletinde çalışma koşullarının iyileştirmesini isteyen işçilerin, işçi kadınların iş bırakma eyleminden sonra çıkan yangın sonucu 129 kadının yanarak hayatını kaybetmesine tüm dünyadan tepkiler gelmesinden dolayı ve böylece Birleşmiş Milletler'den ilk adım geldi. 16 Aralık 1977 tarihinde 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak ilan etti. Türkiye'de ise Dünya Emekçi Kadınlar Günü ilk kez 1921 yılında kutlanmaya başlanmıştır. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kadınlarımızın eşitlik, kalkınma ve daha fazla huzurlu yaşamın özlemlerini dile getirdikleri gündür.
Atatürk'ümüz birçok alanda kadınlarımıza özgürlük getirmiştir. 1924 yılında meclise 17 kadını sokmuştur. Ama şimdiki dönemde mecliste kaç kadın görebiliyoruz ve ne derece haklarımız savunuluyor? Daha uygar ve sağlıklı bir toplum için kadınlarımıza her alanda ihtiyaç vardır. Dünyada kadınlara yönelik şiddet en az şekilde cezalandırılıyor maalesef. Erkek çocuğu kız çocuğuna tercih ediliyor. En az 3 kadından biri dövülmüş ve cinsel istismar görmüştür. Bunları yapanlar genelde ailesinden bir üye veyahut da kadının tanıdığı birisidir. Ev içi şiddet, bölge, kültür, etnik köken, eğitim ve din ne olursa olsun kadınlara yönelik en yaygın suistimaldir. Kadınlar hastalık ve kazadan ziyade erkek şiddeti sonucu hayatını kaybetmekte ve sakatlanmaktadır. Kadın işçilere erkek işçilere göre bazı iş yerlerinde ücretleri daha az verilmektedir ve sigortaları yapılmamaktadır. Kadın isterse ve inanırsa her şeyi başarır. Kadın olmak ne büyük şanstır aslında bize verilen. Her daim şükrümdür benim kadın olmak. Kadınların ellerinden gelmeyen ne var ki? Ne vardır ki? Hiç, hem de hiçbir şey. Kadınlar narindir derler ya, bence asla değildir. Kadınlar kırılgandır derler ya, bence öyle de değildir. Tam tersi kadın hayatı tek başına omuzlayabilecek kadar güçlü, akıllı ve özeldir. Kadın kendine yetendir. Kadın kendi ayakları üzerinde durabilendir. Kadın cesur yürekli. Hayallerine doğru yürüyebilen, hayalleri için savaşabilen. Kadın iş hayatının çalışkan, güçlü, yılmayan, güler yüzlü çalışanıdır. Kadın evi, çocukları, aileyi sevgiyle yöneten, sezgiyle koruyandır. Kadın evlattır, kardeştir, anadır, koşulsuz sevgi dağıtandır. Kadın bir dost elidir. Kalbiyle dokunan, kalbiyle konuşan, kalbiyle duyan, kalbiyle görendir. Kadın korumacıdır. Sevdikleri söz konusu olunca bir atmaca, bir aslan kesilendir. Kadın beceriklidir. Evinin organizatörü, şoförü, aşçısı, terzisi, 7/24 çalışanı olan kadın ailenin gizli reisidir.
Bunu dile getirmeyen egolarından arınmıştır kadın. Kadın dengedir. İşin, evin, ailenin, dostların, gecenin, gündüzün. Kadın aşktır, kahkahalarıyla her yeri aydınlatan. Kadın evin eğlencesi, güldürenidir. Siyahı beyaza boyayandır. Kadın varsa tamdır, tamamdır o ev, o hayat, her yer. Şimdi ey güzel kadın, cesur ol. Kendine güven, kendine inan. Yerinden kalk ve üretime geç. Yaşadıkların çok zor olsa da, seni çok yormuş olsa da dimdik ayaktasındır. Çünkü sen her şeyi ama her şeyi başarabilecek özel bir yeteneksin. Çok çok özel bir ruhsun sen. Hatırla, hiçbir şey için geç değildir. Yaş 40'ta, 60'ta, 80'de olsa sen istedikten sonra her şeyi başarabilirsin. Yeter ki kendine güvenini kaybetme. Bir kadının en hassas olduğu üç şeyi vardır. Gururu, namusu ve güzel yüreği. Sakın gururunu incitmeyin. Namusuna dil uzatmayın. Ve sevgisini kazandıysanız o yürekten hiç gitmeyin. Huzuru o zaman yakalarsınız. Bütün <coughs> dünyaca kutlanan 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü'nün oluşmasında New York'ta yanarak hayatını kaybeden 129 kadınımızı saygıyla anıyoruz. Dalaman CHP İlçe Teşkilatı ve Kadın Kolları olarak Emekçi Kadınlar Günü'nüzü sevgiyle kutluyoruz. Hoş geldiniz canlarım.
Sesimizi duyuran değerli basın emekçileri, umudun elçisi olan sevgili kız kardeşlerim, mücadelemize omuz veren eşitlikçi erkekler. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak 81 ilde 973 ilçede eş zamanlı basın açıklaması yapıyor ve dünyanın bütün kadınlarıyla dayanışma içinde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Değerli basın mensupları, yeryüzünde emekçi olmayan kadın yoktur. Kadınların üretim hayatı içinde yer almaları insanlık tarihi kadar eskidir. 19. yüzyılda sanayi devrimi ile birlikte yeni ve ucuz iş gücüne ihtiyaç duyulmuş ve böylece kadınlar ilk kez ücret karşılığı çalışmaya başlamıştır.
O günlerden bu yana kadınlar, kadının insan hakları için, eşit işe, eşit ücret almak için, çalışma koşullarının iyileştirilmesi için, insan onuruna yakışır şekilde yaşayabilmek için grevlerde, direnişlerle haksızlığa ve ayrımcılığa karşı mücadele veriyorlar. Bundan 165 yıl önce 8 Mart 1857 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde 40 bin dokuma işçisi kadının başlattığı grev dünya tarihini değiştirdi. İşveren tarafından fabrikaya kilitlenen direnişçi kadınlardan 129'u çıkan yangında yaşamını kaybetti. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların haksızlıklara karşı direnişini örgütledi. Yaşamlarıyla bedel ödeyenlerin hak mücadelesi hiç unutulmadı. 1910 yılında Kopenhag'da düzenlenen 2. Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin'in önerisiyle her yıl bir günün kadınların uluslararası mücadele günü olarak kutlanmasına karar alındı. Böylece 8 Mart Uluslararası Emekçi Kadınlar Günü olarak benimsendi. Bugün canlarıyla bedel ödeyen kız kardeşlerimizi anma günüdür. Bugün uğradıkları haksızlıkları kabul etmeyerek kaderlerini değiştirme iradesi gösteren bütün kadınların saygı günüdür. Bugün eşitsizliklere karşı dayanışmayı, yükselme ve mücadele günüdür. Değerli basın mensupları, kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni fesih eden Erdoğan, geçen hafta Türkiye'de kadın cinsiyeti oranının Avrupa ülkelerinden geride olduğunu söyledi. Şu gerçeği hatırlatmak isteriz ki 2021 yılında 217'si şüpheli olmak üzere 497 kız kardeşimiz katledildi. 497 bir sayı değildir. 497 evlattır, kardeştir, annedir, hayattan koparılan canlardır. Biz tek bir kız kardeşimizin şiddeti görmesine, hayattan koparılmasına tahammül edemezken 497 kadının ölümü ile teselli olunmasına isyan ediyoruz. Şiddet uygulayıp mahkemelerde bahanelerin arkasına sığınan erkekler iyi hal ve tahrik indirimleriyle ödüllendiriliyorlar. Kız kardeşlerimizin balkonlardan aşağı atılmasına, intihar kılıfı verilmesine çalışılıyor. Katiller cezasızlıkla ödüllendiriliyorlar.
Erdoğan ısrarlı takibin suç olacağını açıkladı. Cezası da 6 ay ile 2 yıl arasında olacak dedi. Oysa ki Türk Ceza Kanunu'nun 96. maddesi ısrarlı takibi kapsayan sistematik şiddeti türleri için 2 ila 5 yıl arasında ceza öngörüyor. O halde ceza artışı yok, indirimi var. Gün artık kanunları değil, iktidarı değiştirme günüdür. Mevcut yasalar etkin şekilde uygulansa adalet yerini bulacaktır. Bir kez daha sesleniyoruz. Yasalara dokunma, uygula. Değerli basın mensupları, bir diğer hayati sorunumuz da işsizlik. Peki ülkemiz kadın istihdamında nerede? Türkiye'de her üç kadından sadece biri çalışma hayatının içinde yer alıyor. Ülkemizin en işsiz kesimi genç kadınlar, en yoksul kesimi de yaşlı kadınlar. Türkiye Devrimci İş Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Merkezi'nin verilerine göre her 100 kadından sadece 17'si kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda yer alıyor. Yani kadınlar çalışma hayatına katılabilse bile daha güvencesiz çalışıyor. Kadınlar aynı işi yapan erkeğe kıyasla daha düşük ücret alıyor. TÜİK'e göre bile kadınlarla erkekler arasındaki ücret farkı 15.6. DİSK-AR'ın raporuna göre bu fark %20.7. Kadınların sendikalaşma oranı ise sadece %10. Değerli basın mensupları, mevcut tablo karanlık olsa da bizler asla karamsar değiliz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği bir demokrasi sorunudur. Bizler ilk seçimlerden sonra dostlarımızla birlikte Cumhuriyetimizi demokrasi ile taçlandırmaktan kararlıyız.